Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Pursaklar'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Düzgün Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinden seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz ve değerli doktorlarımız Sayın Sait Düzgün ve yine Sayın Doktorumuz Taner Polat Beyefendiler bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri ve hizmet kalitesiyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun tempo içerisinde bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Şimdi Düzgün Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği olarak burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sizlerden alacağım. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek için sormak istiyorum. Sayın Doktor Sait Düzgün kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
1982 Ankara doğumluyum. Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2008 mezunuyum. 9 yıldır bu sektörün içindeyim. 8 yıllık bir kamu hizmetinden sonra özel kendi şahsımıza ait polikliniğimizde hastalarımıza hizmet vermekteyiz.
Hizmeti vermeye başladınız. Ve son derece de başarılı hizmetlerinizde devam ediyorsunuz. Sizleri tekrar tekrar kutlamak istiyorum.
Teşekkürler.
Yine iş ortağımız ve sayın değerli doktorumuz Taner Polat. Sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Taner Polat 1986 Kars doğumlu. Sait Bey ile sınıf arkadaşıyız. 2008 Gazi Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık 9 yıldır mesleği profesyonel olarak yapmaktayız. 8 yılı yine kamu sektöründe hizmet vermekle geçti. Şu anda kendi özel polikliniğimizde hastalarımıza hizmet vermekteyiz.
Şimdi Düzgün Dent'in kuruluş tarihine baktığımızda kaç yılında kuruldu efendim işletmemiz?
2016 Aralık tarihi.
2016 sonu itibariyle işletmemizi açtık. Bir yılı doldurduğumuz bir işletmecilik geçmişimiz var ve son derece başarılı çalışmalarınızla şu an bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Toplamda polikliniğimiz 250 metrekare bir alanla hizmet vermekte.
250 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Doktor artı personel 7 personelimiz mevcut.
7 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız ve gün içerisinde baktığımızda bir gün içerisinde toplam kaç hastamıza burada hizmet verebilme imkanımız var?
40 ile 50 arası Değişen aynı.
Değişen Sayıda hastamızı burada ağırlıyoruz. Sizlere gelen konuklarınız ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Öncelikli olarak tabii bulunduğumuz ilçe halkına hizmet vermekteyiz. Fakat komşu ilçelerden, komşu illerden, hatta yurt dışından gelen hastalarımız bulunmakta.
Sadece Pursaklarla sınırlı değil, Ankara'nın tamamından gelen hastalarımız ya da çevre il ve ilçelerden gelen hastalarımız olduğu gibi yine biraz evvel de söylediğimiz gibi yurt dışından gelen misafirlerimiz de var.
Kesinlikle.
Onlara da hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açmak istiyorum. Size gelen değerli konuklarımız sizden hangi tür hizmetler almakta? Onlara neler sunuyoruz efendim?
Estetik diş hekimliğinden tutalım, diş eksiklikleri, protetik diş tedavileri, cerrahi işlemler, koruyucu tedaviler, bunların hepsi yani diş hekimliğine ait olacak bütün tedaviler kliniğimizde mevcut, hizmet verebiliyoruz.
Şimdi bir diş polikliniğinden alınabilecek her türlü hizmetin müşteriye sunulduğu bir hizmeti vermekteyiz dedik. Ben ısrarla sektörde en iyilerden biri olduğunuzu söylüyorum ama biliyorsunuz yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı kurum ve kuruluşlar da bulunmakta. Özellikle hastalarımızın ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Bir kere çok özverili işimizi yapmaya çalışıyoruz. Artı tamamen uzman bir ekiple hizmet vermekteyiz. Kliniğimiz bir ortodonti uzmanı, bir ağız, diş ve çene hastalıkları cerrahisi uzmanı, 2 diş hekimi ve 3 yardımcı sağlık personeliyle hizmet vermekte. En önemli farkımız bu olsa gerek.
Tam teşekküllü bir hastane hizmeti verebiliyoruz.
Evet.
Profesyonel kadromuz ve yine birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazemizde de hizmetlerimiz devam etmekte. Teknolojiyi yakından takip eden ve uygulayan bir işletme olarak bugün dünyada kullanılan belki teknolojinin en son modelleriyle de biz de burada hizmet vermekteyiz. Bu sizin tercih edilme sebeplerinizin bir bölümünü oluşturuyor.
Evet.
Tabii ki insan ilişkileri, onlara özel zamanlar ayırmak, onları iyi anlamak, doğru yönlendirmek de siz diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar diyebiliriz.
Ha.
Şimdi biraz evvel söyledik, sektörün en iyisisiniz ve bölgeden gelen bütün taleplere cevap verebiliyoruz. Peki değerli izleyicilerimiz böyle bir talep doğrultusunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar efendim?
İnternet sitemiz www.düzgündent.com.tr, sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilmektedirler.
Özellikle sosyal medya sayfalarından ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi değerli izleyicilerimiz sizlere telefon yoluyla da ulaşabilecekler. İzin verirseniz ben sizler adına telefon numaralarınızı paylaşmak istiyorum sevgili izleyicilerimizle. Özellikle Düzgün Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğine ulaşabileceğiniz sabit telefon numarası 0312 alan koduyla 328 57 58 nolu telefonundan işletmeye ulaşabileceğiniz gibi yine GSM numarası 0553 793 22 32 nolu telefondan hizmet almak adına, danışabilmek adına, rezervasyonu yaptırmak ve hatta sadece danışabilmek adına da değerli izleyicilerimiz sizlere buralardan ulaşabilecek diyelim.
Evet.
Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle çalışmaktasınız gördüğüm kadarıyla. Genelde ürünler nereden temin edilir, alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Alırken kaliteli olması, hani sektörün en iyi markalarını seçerek alırız. Yaptığımız iş zaten çok zor. Başarısını olabildiğince arttırmak için en kaliteli ürünler kullanılmak zorunda.
Tabii ki sağlık sektörü doğal olarak da insan sağlığına zarar vermeyecek mutlaka marka ve kaliteli ürünler kullanmaya özen gösteriyorsunuz.
Ha, evet.
Bunları tabii tedarikçilerinizden, büyük belki illerimizden temin etmektesiniz. Ama olmazsa olmazımız kalite diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi dedik ki sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Şimdi en öncelikli hedefimiz bulunduğumuz kliniği en iyi yerlere getirmek, hasta memnuniyetini maksimum seviyeye çıkartmak, ekibimizi olabildiğince genişletmek, belki daha sonrasında gelen taleplere göre ikinci bir şubeyle Düzgün Dent sizlere hizmet vermeye devam edebilir.
Neden olmasın? Biz de sizi canı gönülden destekliyoruz. Umuyoruz ve en kısa zamanda bu hizmeti veren ikinci bir şube, zaman içerisinde daha fazla insana hitap eden, bünyenizde daha fazla insan çalıştıran bir işletme daha bölgede hizmet verirken görmek bizleri de mutlu edecektir. Ancak bunu yaparken bugünün kalitesinden asla ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz değerli izleyicilerimize.
Kesinlikle.
Şimdi sektörün en iyisisiniz, ısrarla söylüyoruz. Sizi en iyi yapan özellikleri biraz önce bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız ki bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu ana kadar sizleri tercih eden ve sizlerden hizmet alan değerli hastalarınız şu an bizleri izliyor olacaklar. Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmaktalar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Öncelikle tabii ki sizin aracılığınızla gönderdiğimiz için sizlere teşekkür ediyoruz. Hastalarımızın memnuniyeti bizi çok daha mutlu ediyor. Onlarla biz varız. Onların da ya onlara çok sonsuz teşekkürler.
İnşallah onlar artık sizin büyük aileniz. Umuyorum onlarla uzun yıllarda birlikte olursunuz.
Ha, bir aile gibiyiz.
Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli hastalarınız efendim?
Tüm hastalarımıza, tüm misafirlerimize, tüm dostlarımıza, Düzgün Dent'in bugünlere gelmesini sağlayan tüm yakınlarımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Onlara mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yaşam diliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Pursaklar ve sektörünün en iyisi Düzgün Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.